Söyle kalbine, benden vazgeçti mi? Adımı duyunca hala sızladı mı? İçine attığın her şey büyüdü mü? Kimse benim yerimi tutmadı mı? Söyle kalbine, başka kim sevdi? Benim kadar inanıp bekledi mi? Gurur iyi güzel ama değdi mi? Sen de benim kadar yanmadın mı? Herkes hayatında yoluna bakar. Biz niye takıldık aynı hatalar? Ben mesaj yazarken sen silmişsin. Ben dönmek isterken geç demişsin. Arkadaşlarınla gülüyorsun, biliyorum hiç de öyle değilsin. Paylaştığın yüzler sahte, ben seni oradan da okurum bilirsin. Bizi bitiren şey ayrılık değil, söyleyemediklerimizdi. Sen susmayı seçtin ama kalbin orada kaldı belli. Söyle kalbine, benden vazgeçti mi? Adımı duyunca hala sızladı mı? İçine attığın her şey büyüdü mü? Kimse benim yerimi tutmadı mı? Söyle kalbine, başka kim sevdi? Benim kadar inanıp bekledi mi? Gurur iyi güzel ama değdi mi? Sen de benim kadar yanmadın mı? Bazen bir şarkıda çıkıyorsun, bazen bir caddede karşıma. Biz olsak ne olurdu diye hala soruyorum kendime bazen. Yeni biri gelse de olmuyor, onun gibi bakmıyor gözleri. Kalbimin bir köşesinde hala senin adın yazılı duruyor. Bizi bitiren şey ayrılık değil, söyleyemediklerimizdi. Sen susmayı seçtin ama kalbin orada kaldı belli. Söyle kalbine, benden vazgeçti mi? Adımı duyunca başladı mı? İçine attığın her şey büyüdü, kimse benim yeri tutmadı mı? Söyle kalbine, başka kim sevdi? Benim kadar inanıp bekledi mi? Gurur iyi güzel ama değdi mi? Sen de benim kadar yanmadın mı?